Ve günün ikinci Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar harita oluşturucuda sizin haritanızı nasıl Supercell'in onayına göndereceğinizi ve haritanızda arkadaşlarınızla beraber oynayıp o haritada diğer oyuncuların nasıl kupa kasabileceğini göstereceğim. Ve bunun için bir harita hazırladım. Ve bunun için hazırladığım haritada farklı bir YouTuber'ı davet ettim. Ve davet ettiğim YouTuber'ın ismi de Onur Bilge. Ve haritamı beğenmiş mi beğenmemiş mi? Ve benim haritam onaya gidecek sonuçta. Supercell'e onaya göndereceğim haritamı. Beğenmiş mi beğenmemiş mi? Bunu inceleyeceğiz Onur Bilge ile beraber. Ve bu arada bu harita videolarına ne kadar like geliyor bilmiyorum. Kalbinden senin o gönlünün kalbinin sol üst köşesindeki o akciğerlerin oradaki damarların, oradaki atar damarın orada ne kadar fazla hemoglobin mikroskobu varsa, mikroskobi varsa o kadar like at. Yani ortalama bir 2 milyon 3 milyon like atman gerekiyor galiba. Ama emin değilim. Sen at. Sen anladın. Ne kadar hemoglobin olanlar like atsın arkadaşlar. Bugün ise ilk önce Onur Bilge'nin haritasını oynayacağız ve sonra benim haritamın nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Ve bunun için yanımda Onur Bilge var. Hoş geldin Onur Bilge, Blaxoul, Onur Bilge abi. Merhaba.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi ben çok acemiyim böyle iki kişilik videolarda, o yüzden kusuruma bakma. Şimdi harita yaptın sen bana. Ben de sana bir tane harita yaptım.
Aynen kanka.
Bu yaptığımız haritaları biz harita oluşturucudan onaya gönderebiliyoruz biliyorsun. Harita oluşturucudan onaya gönderip Supercell tarafından bizim haritamızın oynamasını sağlayabiliyoruz.
Tabii ki biliyordum. Bilmez olur muyum?
Biliyordun.
Onaya göndereceğiz bakalım.
Şimdi benim yaptığım harita burada. Bunu senin kanalında oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gönderildi yazıyor. %0 olumlu bildirim almış. Yani daha hiçbir oyuncu bunu görmemiş. Bunu 10 kişi onaylarsa bu haritam bir gün boyunca Supercell oyuncuları tarafından onaylanacak, oynanacak. Eğer haritanızın onaylanmaya gitmesini istiyorsanız sağ tarafa gidip göndere basarsanız bu haritayı onaylatabiliyorsunuz. Fakat haritanızın oldukça güzel tasarlanmış olması lazım. Şimdi ben Onur Bilge'nin haritasını oynayacağım ve Onur Bilge'nin haritasını ilk onaylayanlardan bir tanesi ben olacağım. Ve bunu da Onur abimiz gidecek ve Supercell'e gönderecek.
Mük.
Ve hemen Onur abiyle beraber bir odaya girelim. Bakalım Onur abinin haritası nasılmış. Ve şimdi ise arkadaşlar biliyorsunuz Supercell tarafından haritanın onaylanması için sizin herhangi bir dostluk maçında o haritanızı arkadaşlarınızla beraber oynamanız lazım. Şimdi ise Onur abi bana haritasını yapmış ve Onur abinin yaptığı bu harita. Onur abi nasıl bir harita yaptın böyle? <laughs> Hesaplaşma ama hesaplaşamama.
Sana özel kankam. Hesaplaşamama. Full çalı.
Bu ne abi böyle?
Hesaplaşamama. Valla ortada bir sürü kutu var.
Evet.
Ortası full çalı. Herkes böyle gladyatör gibi kendi arenasından çıkıyor. Çalının içerisinde artık kim kimi dumduma yani ne olacak bilmiyorum. Çok da zor görevler hazırladım sana var ya.
Şimdi.
Kolaydan zora doğru gideceğiz. Birinci görev en az 15 yük toplayarak birinci ol. Zaten ortada çünkü bayağı bir kutu var. Bunu rahat yaparsın diye düşünüyorum.
Abi bu nasıl kolaydan zora gitmek, en az 15 yük. Ama botlarla beraber oynayacağım değil mi?
Yani işte sen bir de. Ortada full kutu var bak. Oraya dikkat. Orada böyle bütün kutuları alacak bir şey alırsan alırsın yani 15 yük.
Peki şey yapabilir miyim? İstediğim karakter alabilir miyim? İzin veriyor musun bana istediğim karakter almayı?
Tabii tabii.
Şimdi bunun için Bull alacağım arkadaşlar. Bull'la beraber ben ortalığı temizlemeyi düşünüyorum. Yani Bull herhalde serbesttir. Direkt hazır çekeyim başlayayım. Onur abi de oynayacak. Onur abi de beni öldürmeye çalışacak. Çünkü bu haritanın mantığı bu. Karşı taraftakinin işini zorlaştırmak olacak. Ben de ona haritamı sunduracağım. Birazdan da Onur abinin kanalına gideceğiz. Benim haritamı da izlemek istiyorsanız Onur Bilge'nin kanalına açıklama kısmındaki o linkten, o güzel linkten tıklayıp da gidebilirsiniz. Ve şimdi burası bizim ringimiz, arenamız galiba Onur abi. Ben buradan çıkıyorum. O direkt ortaya gideceğim.
Herkes çıkıyor bakalım. Ne olacak bilmiyorum.
Oha, ortada kaç kutu koydun abi? Aa, seni gördüm. Aa,
Bu arada ben kime girdim? <laughs> Birisine vurdum ama.
Sen öldün mü?
Yok ben ölmedim.
Ha ben bir enerjimi aldım abi.
Ben çok karışmıyorum.
Ortayı temizliyor birisi. Abi seviye 6 bibi var.
Aynen boto. İşte.
Allah Allah. Aha.
<laughs> Aldın mı?
Abi aldım ama ben nasıl 15 enerji olacağım?
Aha 11. İşte milleti öldür öldür olursun. Zaten herkesi öldürürsen şu an 15'sin.
Abi seni öldürebilir miyim?
Neredesin göremiyorum ki.
Abi ben böyle koşuyorum aşağıda. Sen beni gördün mü?
Bak ortadayım ben.
Danalar gibi koşuyorum. Bul aldım ben. Ayı bul. Abi ölme abi.
Neredesin?
Abi dur ben öldüreyim. Abi dur ben öldüreyim.
Ay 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 ay.
12 enerji sen bana sal kendini.
Tamam sen mi öldürdün? Süper.
Sen 13 enerji.
Adam.
Abi ikisini de benim öldürmem gerekiyor.
İkisini de öldür.
İkisini de benim öldürmem gerekiyor.
Aynen.
Sen yalnız çok zor bir görev vermişsin. İlk görevin bu kadar zor olmasını ben beklemiyordum. Burada bir tane Shelly var abi, biliyor musun? Sen beni izliyor musun bilmiyorum ama. Şu an tam olduğum yerde bir tane Shelly var.
Evet evet izliyorum şu an.
Ve ben onu kapıcı gibi burada bekliyorum. Bu oradan geçecek abi. Başka geçecek bir yer var mı? Sen yaptın mı haritada başka geçecek bir yer? Yapmadın galiba.
Yok. Bir tek burası var.
Buradan geçecek ama nerede bu manyak Shelly ya?
Bot sapıttı bence harbiden. Ne yapıyor ki orada? Gazı ölmesin ha.
Aa! Aa!
Aha orada.
Buldum abi. 14 oldum. <laughs> Çok heyecanlı oynuyorum ben, biliyor musun?
Ulan var ya ucu ucuna. Herhalde.
Abi şimdi bu bot gaza ölürse ben deliririm yalnız, haberin olsun. Gaza ölürse ben sana öyle bir zor görev vereceğim ki kendi haritamda.
Zannetmiyorum ya. Herhalde gazı ölmez.
Ben şöyle bir koşturayım abi, bot beni bir görsün.
Ya bu.
Ben şöyle bir ateş edeyim etrafa deliler gibi. Aa! Aa abi gördün mü? Orada birisi var baba baba.
Ha orada. Git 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 koş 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 koş.
Orada birisi var.
Sağ tarafta.
Abi gaz ölecek, gaz ölecek sapık ya.
<laughs> Ha orada orada orada.
Aa gaz ölme.
Aldın aldın aldın.
Aldım abi, aldım. Oh.
Aldın. Adam helal. İlk görevi yaptın kanka.
Tamam abi 15 oldu. Ben ilk görev başarılı tamamladım. Senin şimdi bana ikinci bir görev vermen gerekiyor.
Aynen. İkinci görev şu. Hiç yük toplamadan.
Aa abi dur dur dur. Bende ne yazıyor biliyor musun? Bende ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor?
Görev verme. Oynadığın hesap Laşa Mama adı haritanın tüm oyunculara yayınlanmasını onaylıyor musun? Onaylayayım mı Onur abi yoksa trolleyeyim mi seni? Ne diyor?
Yani onayla kanka.
O
Bakalım ne olacak en azından bir deneyelim.
onayladım. Evet'e bastım.
Bu ikinci görevde gerçi hiç yük toplamadan ve rakibe vurmadan sadece kaçarak ilk üçe giriyorsun kanka.
Sadece kaçarak ilk üç hiçbir rakibe vurmayacağım. Hiçbir yük toplamayacağım. Emin misin?
Aynen.
Abi ben çok iyiyim.
Eminim.
Direkt hazır çektim.
Mortis mi?
Nereden bildin abi? Nereden bildin?
Ya biliyorum ben seni. Turnuvalarda karşımda hep Mortis'lisi ya oradan biliyorum. Yalnız botlar da oynuyor ya. Ben de vurmuyorum bot da öldürüyor ya.
Benim ilk üçe mi girmem gerekiyordu abi bu arada? Ben şu an saklanıyorum ama.
Evet evet ilk üçe girmen lazım.
Bu çok kolaymış abi ya. Sen neden bu kadar kolay bir şey yaptın?
Aynen bu olay. Zaten botlar birbirini yedi.
Aha.
Aha şu an ilk üçe girdin.
Abi bir de birinci oluyormuşum. Bir de birinci oluyormuşum. Ne diyorsun? Ha ben o zaman öldürüyorum kendimi.
Yapıştır.
Ben direkt hiç uğraşamam vallahi. Direkt öldüreyim kendimi.
E öldür öldür. Aynen zaten bunu yaptım.
Vallahi.
Üçüncü görev 20 yük topla kanka.
Şey...
20 zor bak. Bir önce birinci görevde birinci olduğunda 15 yükü anca denkleştirmiştin. Bu sefer biraz zor olacak 20 yük.
Ama o maçta bir tane manyak bir tane Bibi vardı abi. Böyle ortada bekliyordu, hatırladın mı? Şimdi o psikopat kişi ben oldum.
Evet evet. Hepsini topladı.
Şimdi yani <laughs> ortaya psikopat birisi gidiyor. Büyük ihtimalle kimin gittiğini tahmin edebiliyorsun.
Ben de gidiyorum. Hadi ben saldım sana.
Abi git! Git git git. Sal bana sal.
Saldım saldım <laughs> saldım.
Oha!
Saldım. Yalnız var ya çok karamboldesin öleceksin orada.
Abi abi abi. Allah Allah Allah.
<laughs>
Abi önüme ne gelirse vuruyor.
Şu an çok eğlenceli seni izlemek var ya.
<laughs>
Allah.
Ha!
Oh onu öldürmen lazım.
Aa!
Aa, gidiyor gidiyor gidiyor.
Abi yok abi.
Sıkıştır sıkıştır.
Yok abi buradan 23 çıkmaz. Çıkmaz buradan. Ben sana bir tane vurayım, sen git. Bir de sana böyle tüküreyim abi. Affedersin tükürdüm.
Aha öldüm.
Bir de yok abi olmaz, imkanı yok.
15.
Ne diyorsun, olur mu sence? Aa abi 3 yüklü ya.
Olmuyor gerçi. Yok 3 yüklü.
Hayır ya. Onur abi.
Zaten onu alamıyorsun be.
Yok abi 20 olamadım ya.
19 oluyormuş tam.
Öldürdüm ama olmadı 20.
Maga be. Şimdi bir sonraki görev de kolay. Bir sonraki görev de şu.
Ne vereceksin abi?
Hiç yük toplamadan son rakibini süper ile öldürüp birinci ol.
Bir
Aynen direkt yanına geleyim bence bir yük al en azından. Gerçi yük alamıyorsun ya.
yük alamıyorum abi.
Hiç yük toplamadan diyor. Ben ortalığı karıştırayım bak sana biraz yardımcı olayım bu görevde.
Ama yanlışlıkla yük alırsam ne olacak abi?
Biraz ortalığı karıştırayım.
Mesela Shelly ya dibimde adam öldürürsem onun yanlışlıkla yükünü aldım. Çok sıkıntı durumlar olacak burada.
Ya sıkıntı olmaz ya. O bir şey olmaz o kadar da. Dur ben biraz onları darlayıp şey yapayım. Yükleri ben alayım sana öleyim sonra.
Ben ultimi kastım abi. Sen istediğini yap şu an. İstersen şey yap yani, öldür kendini. İstersen birinci ol. Ben umurumda değil şu an. Ben ultiyle öldürebilirim şu an birisini. Öyle düşünüyorum.
Dur ben sana bilerek öleceğim. Bütün yükleri topladım yalnız. Bak şu an 15 yük.
Abi sen var ya nasıl bir kura. Oha ben sen oha. Ben seni öldüremem ki abi.
Bak 20 yaptım. 20 yaptım şu an ben. 20 yüküm.
Oluyormuş demek.
<laughs> Gördün mü?
20 mümkünmüş abi.
Oluyormuş yani.
Orada ben Bibi yerine şey seçecektim. Jack'i seçecektim. Ben şuna bir tane vurayım.
Sen neredesin? Ha dur ben sana öleceğim bilerek dur.
Bir komik olsun bana vurdum. Abi ölmesem bana niye ölüyorum bilerek, yapma.
Şimdi öldüreyim mi?
Abi bir deney yapalım hadi, Brawl Stars deneyleri.
Beni.
Şu boyu <laughs> öldürerek bir deney yapalım bari haritada. Bir şeyle 20 yüklü Jack'i nasıl öldürecek?
Ha, aynen.
Ve sen de büyük ihtimalle hasar zaten aksuar da var. Kaç ultiyi öleceksin çok merak ettim.
Tabii.
Oha, abi bu beni görüyor mu?
Minimum 3 de.
Bu beni görüyor galiba. Çalıların içinden.
Şey varsa kartal gözü mü var ya.
Allah bota bak, bot daha güzel oynuyor benden.
Ondan varsa.
Abi bu sensin, tamam.
Dur bakayım.
Anam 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 anam.
Bak bak bir de. Aha aman aman aman.
Abi bana sıkıyor bu ya.
Seni koruyayım. Allah cezanı vermesin.
Abi bu nasıl bir bot ya?
Abi deney yapacaktık. Allah kahretmesin seni ya.
Abi hayır ya.
Bo gibi.
Senin haritanda hileci botlar var abi. Ben bu botların normal bir bot olduğunu düşünmüyorum Onur abi, haberin olsun. Sen hileci bot koymuşsun, zor bot koymuşsun haritaya.
Vallahi ya. Son görev şu.
Hı.
Hesaplaşmada son rakibini tek vuruşta öldür.
Tek vuruşta öldürmek için galiba Piper'ı. Herhalde bunun için bir şey bunun için bir yük cezası yok. Değil mi? Yük cezası falan demeyeceksin.
Yok yok. Aynen. İstediğin kadar yük toplayabilirsin ama tek vuruşta. Süper değil. Tek vuruşta öldüreceksin.
Yani tek vuruş Piper'ı seçeyim, bir de savunma olan yıldız gücünü alayım.
Tek normal vuruş.
Tek vuruşta öldüreceğim. Piper'la şöyle bir 15 yük. Çok zor ama 15 yük olursam öldürürüm abi. Büyük ihtimalle öyle düşünüyorum.
15 yük toplayabileceğim mi <laughs> Piper'la?
Abi ortayı belki bir karambole gider toplarım.
Ortada o kutuları nasıl toplayacaksın? Toplayamazsın ki.
Ben güveniyorum kendime.
Şey falan da olabilir bence. Bibi, Jackie falan gibi bir şeyle bütün yükleri toplayıp tam karambolde yakalayıp sonuncuya tek atabilirsin bence.
Piper olsun heyecanlı olur Onur abi. Piper olsun yapıştırayım ben direkt ortadan bir tane.
Son görev bu bu arada.
Son görev mi? İyi.
Aynen. İkisini yaptın, ikisini yapamadın galiba.
Olsun abi, bazı görevlerim çok zordu yani şimdi onlarda da. Nasıl yapayım bazılarını?
Doğru.
Sen şimdi yukarıdan geliyorsun. Sen tam şuradasın bak.
Zor hazırladım.
Şuradasın. Allah aa Onur abi ben öldüm ya.
Evet.
Bu olamaz Onur abi ya.
Oha. <laughs> Yani gerçekten
Senin botlarında hile var Onur abi. Ben senin bir haritanı bir de inceleyeceğim. Ben bunu neden onaya gönderdim? Şu an çok pişman oldum Onur abi, biliyor musun?
Yani önce bir görevleri yapaydın da ondan sonra göndereydin bari.
<laughs>
Ama <laughs> böyle olmadı. 3 tanesini yapamadın ama güzeldi gene de.
Onur abi güzeldi haritanı ben çok beğendim. Sen şu an savaşıyor mu, ne yapıyorsun? Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi benim haritamı direkt Onur Bilge'nin haritasında oynayacağız arkadaşlar. Yani Onur Bilge'nin videosunda oynayacağız. Harita oluşturacağım. Benim haritam var. Benim haritam da onaya gönderildi. Supercell'e onaya gönderdik. Fakat Onur abinin veya sizlerden birkaç kişinin onaylaması gerekiyor bu haritaları. Yani bu haritayı onaylarsanız benim haritam Supercell tarafından onaylanacak. Haritanın neye benzediğini göstermiyorlar. Onur abinin kanalı tam şurada bir yerde. Tam şurada bir yerde Onur abinin kanalını görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan gidin benim kanaldaki hemen benim haritayı da Onur abinin kanalından izleriz. Hemen oraya gidiyorum ben şu an. Hemen oranın videosunu da çekeyim. Büyük ihtimalle oranın videosunu da çeker gelirim hemen. Hemen geliyorum. Onur abi ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Güzel videoya teşekkür ederim geldiğin için.
Eyvallah kardeşim, ben teşekkür ediyorum. Çok güzeldi, eline sağlık.
Bu arada ben yalan söyledim Onur abi gidiyorum diye. Ben aslında gitmiyorum arkadaşlar. Onur abinin kanalına gidiyorum. Yani Onur abinin <laughs> videosunu şey yapacağız şimdi. Onu çekeceğiz. Siz de gelin Onur abinin kanalına. Hep beraber orada buluşalım. Öpüyorum sizi.
Aynen, bekliyoruz.
Onur abi inşallah bu video 10 dakika olmuştur ha.
Görüşürüz.
Ben <laughs> kapatıyorum videoyu şu an.